Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir yine monitör sitelerinde aktif olarak şu anda reklamı dönen süper bir bulut madenciliği sitesiyle, bulut madencilik projesiyle beraberiz. Bu proje henüz yeni çıkan bir proje ve şu anda yeni çıkmasına rağmen hem Investor Start Page'de hem Invest Racing'de hem Revive Parking'de hem de Instant Monitor sisteminde aktif olarak reklamları görülüyor. Şu an Investor Start Page'de dördüncü sırada yer alıyor bu sistem. Hem yüksek yatırımlar aldı hem de güzel bir şekilde reklamları dönüyor. O yüzden ben de sisteme bir yatırım gerçekleştirmek istiyorum. Ayrıca sizlere de detaylıca sistemi tanıtmak istiyorum. Bakın ben zaten şu an Investor Start Page'den direkt sistemi gördüğüm gibi sizlere tanıtmak için geldim. Şimdi buradan şu butona bastığımızda direkt bize bir YouTube videosu çıkıyor. Bu YouTube videosunda kendi tanıtımları mevcut. Kendiniz de buradan ayrıca bakabilirsiniz. Burada nasıl yapılır kısmında işte nasıl kayıt olabilirim gibi bir kısım var. Buradan bir Telegram uygulaması indirmeniz gerektiğini söylüyor. Ardından bağlantı Trader Income Bot'a gidin diyor. Hemen gidelim. Aç dedim. Şu şekilde geldik. Bakın şu anda Income Bot'a giriş yaptım. Başlat dedim. Welcome dedi ve şuradan hemen Türkçeyi seçiyorum. Bakın Türkçeyi seçtim. Sonraki diyorum. Buradan işte bakiyemizi soruyor, yapı soruyor falan. Bakiye diyorum ve bakiyem şu an sıfır. Bakiyenizi yeniden doldurun diyor. Buna bastıktan sonra bizlere burada Bitcoin mi, U S D T mi, Ethereum mu diye soruyor. Ben buradan U S D T yatırım yapacağımı söylüyorum. Minimum yatırım otuz dolar. Ben buraya yüz dolar yatıracağım. yüzü yazdım. Ve şu anda bakın bize hem Q R kod verdi hem de bir adres verdi. Ben direkt adres üzerinden yatırımı gerçekleştireceğim. Burada vermiş olduğu adresi kopyaladık. Geldim buradan Tronlink uygulamasına. Hemen şu şekilde geldim. Sayfamızı yenileyelim. Ben de şu an yüz dolar var. Direkt yapıştırdım. Next dedim. yüzü buraya yazıyorum. Send sign dedikten sonra direkt burada vermiş olduğu adrese yatırımımızı başarıyla gerçekleştirmiş oluyoruz dostlar. Bakın gördüğünüz üzere şu anda yatırımımızı yapmış olduk. Bakın şu anda bir miktar aldık. yüz U S D T T R C yirmi diye. Burada bizlere operasyon numarasını verdi. Gerçekten Telegram botu hem detaylı hem de güzel bir şekilde yapıldığını burada da görebiliyoruz. Burada direkt yatırımınız geçtiği gibi sizlere zaten mesaj olarak bildirim geliyor. Bir miktar aldık diye. Bakın gördüğünüz üzere Türkçe bir şekilde geldi. Bakiyemize tıkladığımızda da burada şu an yüz dolarlık bir bakiyemizin olduğunu görebiliyoruz dostlar. Dostlar bakın şu anda dediğim gibi yüz dolarlık yatırımımız geçti. Zaten burada da görebiliyoruz. Fakat bu aktif yatırımda gözükmüyor. Bunun sebebi nedir? Aktif yatırıma nasıl çevirebiliriz? Bunları bir anlatayım. Şimdi burada sisteme geldiğimizde bakın sistemde diyor ki ikmalim ne zaman borsada çalışmaya başlayacak diyor. Yani yatırımım ne zaman aktif yatırıma dönüşecek diye soru cevap kısmı var yatırım konuları. Burada diyor ki her gün Moskova saatiyle on sekiz sıfır sıfır ve altı sıfır sıfır saatleri arasında hesaplarımızdan tüccarların hesaplarına para aktarıyoruz diyor. Yani kendi yapmış olduğunuz yatırımınızı Moskova saatiyle on sekiz sıfır sıfır altı sıfır sıfır saatleri arasında büyük ihtimal aktif yatırımınız kısmında göreceksiniz. Şu anda henüz aktif yatırım kısmında gözükmüyor dediğim gibi.
Bu zaten işlendi. Ben bunu yine Telegram grubumda paylaşımını gerçekleştiririm. Ayrıca nasıl gelir elde ediyoruz vesaire. Bununla alakalı yeni bir videoda zaten yakın zamanda yaparım dostlar. Daha detaylı bir şekilde sizlere her şeyi gösterebilirim. Ayrıca o yapmış olduğum videoda da sistemden nasıl ödeme alınır, ödeme kanıtı işlemesi vesaire vesaire bunların hepsini sizlere o videoda gösterebilirim. Ama şu anda dediğim gibi sisteme nasıl yatırım yapılır, yatırımınız nasıl geçer bunları anlattım. Ayrıca geri kalan kısımlarını anlattıktan sonra zaten videoyu da sonlandıracağım. Şimdi bakiyenizi yeniden doldurun kısmından yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Şöyle en geriye gelelim. Bakın en geri burası. Burada bakiye kısmı, yapı kısmı, ayarlar kısmı var. Yapı kısmı ne oluyor diye sorarsanız burası Rusça. Bakın burada bilgi kısmı var. Bilgi kısmına bastığımızda burada referans kazançlarından gelen gelirleri vesaire görebiliyoruz. Burada karın yüzde on beşini kendimize ayırıyoruz diyor. Traderlarımızın sinyalleri kullanarak gelir elde edilir. Karın yüzde yetmiş beşi yatırımcılara, yüzde onu referans sistemine gider diyor. Yani bizim referansımız yatırım yaptığında kar elde ettiğinde biz de ondan yüzde onluk bir gelir elde ediyoruz. Yani bu şekilde bir referans mantığı da çalışıyor. Burada zaten örneklemesini de gerçekleştirmiş bakabilirsiniz. Buradaki Rusça yazan kısma bastığınızda ise birinci referanstan, ikinci referanstan ve üçüncü referanstan almış olduğunuz verileri buradan görebiliyorsunuz. Bakın benim şu an herhangi bir referansım olmadığı için üç takımda da herhangi bir şekilde bir verim gözükmüyor. Fakat benim burada verim oluşmaya başladıkça zaten direkt burada hepsi gözükecektir. Hemen ana menü kısmına dönelim. Yapı kısmı bu şekildeydi. Ayarlar kısmından da sistemde işte dilinizi değiştirebiliyorsunuz. Hakkında kısmı var sistemin. Buradan gereklilikler kısmından da sisteme Bitcoin, U S D T ve Ethereum adreslerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz buradan eklemesini. Hemen dilerseniz ben U S D T adresimi ekleyeyim. Bakın cüzdanınızı girin diyor. Buradan geldim, done butona bastım. Kendi cüzdan adresimi kopyaladım. Hemen yapıştırdım. Enter'ladım. Ve bakın şu an tamamlandı dedi. Gereklilikler kısmına geldim. Ve bakın şu anda kendi girmiş olduğum cüzdan adresim direkt U S D T kısmında gözüküyor. Herhangi bir problem yok. Gerçekten güzel bir şekilde yapay zekasını yaptıklarını söyleyebilirim botun. Gerçekten ben açıkçası beğendim botu. Ve her botu da zaten sizlere tanıtmam biliyorsunuz. Hatta kanalımda daha önce hiç Telegram botu tanıtmamıştım. Ama bunun hem monitör sitelerinin reklamından dönmesinden kaynaklı hem de kendilerine ait bir sitelerinden olması kaynaklı ve güzel de bir bot olmasından kaynaklı sizlere bugün bu Telegram botunu tanıtmak istedim. Ayrıca zaten yüz dolarlık da kendimde bir yatırım gerçekleştirdim şu anda. Gördüğünüz üzere yakın zamanda dediğim gibi ödeme kanıtlı bir videoda yapacağım. Onun da beklemesinde kalın. Şimdi hemen tekrardan ana menü kısmına girelim. Geri kalan yerlerini de göstereceğim. Bakiye kısmına girdiğimizde burada dediğim gibi bakiyemizi görebiliyoruz. Aktif yatırımımız ne kadar onları yine görebiliyoruz. Para çekim kısmı var. Buradan da çekimlerimizi yapabiliyoruz. Şu an çekilebilir miktarımız yüz dolar. Beklemede olan çekim taleplerimizi burada görebiliyoruz. Minimum para çekme miktarının on dolar olduğunu söylüyor. Benim şu anda ödeme yöntemim U S D T. Çünkü U S D T'de para var. Buna basıp çekeceğim tutarı yazdığımda direkt çekim talebimiz gerçekleşiyor. Ve yaklaşık da işte yirmi dört saat içerisinde totalde gönderimi sağlamış oluyorlar. Yani maksimum yirmi dört saat sürer yazıyor çekim kısmında.
Onun dışında bilgi kısmı var. Bilgi kısmında da burada zaten söylediği üzere her şeyin bilgisini burada bizlere vermiş. Ve para çekme süresi ortalama dört saattir diyor. Maksimum para çekme süresi yirmi dört saattir diyor. Buradan da her şeyin bilgisini elde edebilirsiniz. Gerçekten Telegram botu açıkçası kolay ve güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Eğer sizler de Telegram botunu kullanmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten siz de sisteme üye olabilirsiniz ve kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Ayrıca videomu sonlandırmadan önce tekrardan her videomuz olduğu gibi yine risk söylemimizi yapalım. Biliyorsunuz her ne kadar bu Telegram botu da olsa yine bir Ponzi sitesi, yani Ponzi sistemi. Bunların hiçbiri merkeziyetli bir sistem değil. Hepsi merkeziyetsiz birer Ponzi siteleri, Ponzi sistemleri, Ponzi projeleri. O yüzden bu projelere yatırım yaparken kesinlikle bunların bilincinde olun. Bu sitelerde, bu sistemlerde, bu projelerde her ne kadar kar etme olasılığınız olsa da bu projelerde zarar etme olasılığınızın olduğunu da unutmayın ve ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim dostlar. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi her zaman sizlere bu sistemlerin olaylarından her videomda bahsediyorum ve bahsetmeye de devam edeceğim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoma gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.